Parvati, bugün hamuru akşamdan hazırla. Parvati, ne oldu sana? Her şey yolunda mı? Bütün gün aklım başka yerdeydi.
<clears throat>
Rudra, bir şey mi istemiştin?
Çay lütfen. Paro.
Parvati, daha çay servisi yapmadın mı sen? Hadi git çay koy, ben sebzeleri hallederim. Rudra, duyduğuma göre Jaipur'da Paro'nun çayını sen hazırlayıp veriyormuşsun, doğru mu? Bu yüzden çayı nasıl içtiğini biliyorsundur diye düşünüyorum.
Sütsüz içiyor. Ama fazladan şeker atıyor.
Harika. Parvati, ne kadar da şanslısın. Kocan neyi sevdiğini çok iyi biliyormuş. Ama inan bana, o benim kocam olsa çayı nasıl içtiğim konusunda en ufak bir fikri olmazdı.
Abla, çayı sen koyar mısın?
Rudra çekip gitti. Bir bana neler olduğunu anlatacak mı? Sabahtan beri neden böyle mutsuzsun sen acaba? O çay bile içmeden gitti. Sorun nedir Paro? İşte şimdi öfkeni bir kenara bırak ve kocanın odasına çayını götür.
Bu babam için.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।